Arkadaşlar merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle kraliçeleri kontrol edeceğiz ve yeni koyduğumuz o tetramorium kraliçesine e, bakacağız. Yumurtladı mı, yumurtlamadı mı, ne yaptı? Ee, bir de bu bunlara bakacağız. Bakalım neler oldu. Bunun suyu azalmıştı bayağı en son. Hatırlarsanız son videoda. Ee, şimdi öncelikle bu şeylerden başlayalım. Ya da ilk önce bu sefer bir değişiklik yapıp bundan başlayalım ya. İlk bunu açıyorum ya ben bu sefer. Bakalım. Bismillah. Şöyle. Ee, bir de bu videoyu sabahın erken saatlerinde çekiyorum. Evet, kraliçemiz burada. Şöyle bir yakınlaştırayım. Pardon. Biraz zoom yapayım kameradan. Evet, görmüş olduğunuz gibi yumurtaların büyüklüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Artık yumurtalar gerçekten büyümeye başladılar. Ee, yavaş yavaş olacaklar. Pardon, kameradan şey yapamadım. Şimdi ben böyle bir koyayım. Evet, şu an yumurtaları görüyoruz zaten. Ee, tane tane seçilmeye başlamışlar arkadaşlar. Yumurtalar büyümüş, gelişmiş. Kraliçemiz ilgileniyor onlarla. Evet, bunun yaklaşık bir iki haftası falan kaldı yumurtaların, e, yani işçi karıncaların yumurtalardan çıkmasına. Bakalım ne olacak? Ee, riskteyiz. Su bayağı azalmış. Bu su için ne yapmalıyım? Yani şöyle düşünüyorum. Şimdi umarım bu işçiler çıkana kadar bu su bitmez. Yani biterse biraz sıkıntılı çünkü. Bakıyorum çünkü su yarısından da aşağı gelmiş artık. Bayağı azalmış su. Sıkıntılı bir süreç şu an. Ee, takibini yapıyorum suyu zaten kapağını açmadan görebiliyorum. Şu an bu kraliçemizin hiçbir sorunu yok. Ee, gayet sağlıklı bir şekilde yumurtalarını büyütüyor. Ee, bir sıkıntı yok. Şu an mutluyum. Görmüş olduğunuz gibi görünüyor mu tam emin değilim ama. Ya arkadaşlar, cam test tüpü alacaktım. Şimdi araya bayram girdiği için şu anda e, kargolar sıkıntılı olduğu için almadım. Zaten bunu aktaracağım zaman cam test tüpüne aktaracağım direkt. Ee, evet, şimdi bunu bir kenara koyalım. Diğerlerine geçelim hemen. Diğerlerini açalım yani. Bu hangisi olduğunu bilmiyorum. Bakıyorum, evet, bu bizim bir önceki yeni yaptığımız değil. Şöyle koyalım bunu da. Ee, bunda çok bir şey belli olmuyor. Buna ben bir elimle yakından çekeyim. Ee, şu an hatta bir video yükleniyor kanala. Şu an o yüklenirken çekiyorum bunu. Ee, yumurtaları burada. Ya bu, bu birazcık şeffaf değilmiş galiba bu tüp, anlamadım. Kraliçe de burada. Ama kesinlikle yine dediğim gibi yumurtaların yanında değil. Kraliçe ölmüş mü acaba bu?
Çünkü hareket etmiyor. Evet, hareket ediyor. Ama bu ölecek arkadaşlar galiba ya. Ya bundan hiç, Allah yuvarladık. Eyvah eyvah. Ee, bundan hiç ümidim yok benim. Çünkü görmüş olduğunuz gibi zaten hiçbir şekilde e, yumurtalarıyla ilgilendiği yok. E, bu ölebilir. Bakacağız. Bundan bir bakalım. Bir sonraki kontrolde umarım ölmüş olmaz. Çünkü görünüşe göre biraz sıkıntıda. Yapacak bir şey yok ama. E, evet, şimdi yeni yaptığımızı kontrol edelim. Yeni tetramorium cinsi bulmuştuk hatırlıyorsanız son videoda. Şimdi bir onu kontrol edelim. Evet, bunu şöyle bir kenara koyuyorum. Şimdi son bulduğumuz tetramorium kraliçesini getiriyorum. Ya bu birazcık sıkıntılı bir şey. Evet, bakıyorum şimdi. Bakalım yumurtlamış mı bu? Evet. Arkadaşlar. Kraliçemiz yumurtlamış. Ee, tetramorium kraliçemiz yumurtlamış ama şu an bir strese girdi. Birazcık çok hareketli. Bunu hızlıca gösterip size e, kapatmak istiyorum. Çünkü tetramorium istediğim bir tür. Buna zarar gelsin istemiyorum. Şimdi hemen şöyle bir yakından çekeyim bunu ben. Ee, görünüyor mu bilmiyorum. Şu an ağzıyla yumurtalarına bakıyor. Ağzının altında yani şu an yumurtalar. Evet, şu an yumurtalar altında. Bir sıkıntı yok. Yumurtlamış arkadaşlar. Bakın üç gün geçti sadece. üç gün içerisinde tetramorium kraliçemiz de yumurtlamış. Bir sıkıntı yok. Sağlıklı gözüküyor. Ee, şu an çok mutluyum. Bunun da yumurtlamasına çok sevindim yani açıkçası. Şimdi biraz şöyle kalsın bu. Ee, bir sıkıntı yok. Bu tetramoriumu da bakacağız. Çünkü tetramoriumlar güzel bir tür. Beraber deneyimleyeceğiz onu da. Tabii ama bu daha yeni yumurtlamış. Yumurtalar yeni. Bunun öyle çabuk yumurtaları çıkmayacak. Tabii bu birazcık zaman sonra çıkmış olacak. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu an strese girdi. Streste, bunu benim hemen kapatmam lazım. Daha fazla strese sokmayalım arkadaşlar. Ya yaptığı yumurtalara zarar gelmesin. Ee, şöyle hemen bunun bir kabını kapatayım ben. Bu muydu acaba onun kabı? Buydu herhalde. Kapatıyorum. Şu şekilde. Bu kapları geçen videolarda yapmıştık hatırlarsanız. Evet, bunu bu şekilde kapattım ve koyuyorum arkadaşlar. Ya bunu hiç strese sokmaya gerek yok. Şu an çok mutlu oldum. Tetramorium kraliçemiz yumurtlamış. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, şu an tek sıkıntılı olan arkadaşlar o bizim ilk bulduğumuz. Ona ne olacak bilmiyorum. Birazcık bunu yakından çekelim.
Şöyle dursun. Ee, bu zaten Lasius cinsi kraliçemiz. Bu gayet sağlıklı bir şekilde yumurtalarını büyüttü. Ee, diğer zaten yumurtalarda büyüme yok. Bir bununla beraber bulduğumuz diğerinde. Şu an evet görüyorsunuz yakından zaten yumurtaları detaylı. Lasius cinsi kraliçemiz ve yumurtaları arkadaşlar. Yavaş yavaş büyümeye başlamışlar. Yumurtalar sararmaya başlamışlar. Ee, yine tabii ki boy boy yumurtalar. Küçükler de var aralarında. Ama bakalım göreceğiz. Bir buçuk iki hafta içerisinde ilk işçisini görürüz, e, bu kraliçemizin. Evet. Ee, şimdi ışık tersten geliyor arkadaşlar. Bunu bir dakika ayarlamaya çalışayım. Işık konusunda yapabileceğim maksimum bu oluyor maalesef. Şöyle yakınlaştıralım. Evet, yumurtalarını görüyoruz. Bunun suyu azaldı dediğim gibi. Su anlamında biraz sıkıntımız var. Biraz daha yaklaştırayım. Şöyle. Ee, yumurtalarını herhalde seçebiliyorsunuzdur. Arkasına pamuk denk gelmiş yumurtaların. Pamuktan biraz ayırt edilmiyor ama bayağı büyük yumurtalar arkadaşlar. Gerçekten hatırı sayılır şekilde büyük. Gün geçtikçe daha hızlı büyümeye başladı yumurtalar. Zaten normalde de böyle olması gereken bu yani. Hiçbir sıkıntımız yok. Görmüş olduğunuz gibi kraliçemiz. Evet, yumurtalar daha belirgin oldu şu an. Birazcık pamuk sanki içeriye doğru açılmış gibi. O biraz sıkıntılı bir durum. Pamuğu inşallah bir zarar vermez pamuk kraliçeye ya da yumurtalara. Evet. Görüyorsunuz kraliçenin hareketlerini. Gerçekten benim çok hoşuma giden bir şey bu ya. Karıncalar gerçekten hani küçük can, canlılar ve bu küçük canlıları bu kadar bu kadar yakından incelemek bana çok böyle güzel geliyor yani, mutlu ediyor beni. Evet, yumurtalarını görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karıncayı izlerken bitireyim videoyu, çok da sıkıcı olmasın. Ee, arkadaşlar sizden bir ricam var. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz benim için çok büyük bir motivasyon kaynağı bunlar. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, böyle detaylı videolar gelmeye devam edecek. Biraz acemiyim başlarda. Yavaş yavaş artık düzeliyor bir şeyler. Ee, kanalımıza abone olan insanlar var. Videolarımızı beğenen insanlar var. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Hatta şöyle bir projem var. Kanalıma abone olan insanların e, videolarını videolarda söylemeyi düşünüyorum. Bu da yavaş yavaş strese girmeye başladı. Bunu da kapatacağım şimdi.
Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.